Arkadaşlar hepinize merhabalar. Supercell bizlere bir Brawl Pass daha yolladı. Buradan hemen etkinleştir diyeceğim. Görüyorsunuz bu sezonun Brawl Pass'i de ücretsiz bir şekilde geldi bizlere. Hemen etkinleştir diyorum. Ücretsiz bir şekilde Brawl Pass'imizi aldık da bayağı da bir kademe olmuş. 24. kademeye kadar gelmişiz. Oha lan. <laughs> Hemen buradan böyle çok sıkmadan sizleri tek tek alacağım. Bu arada benim 10.000 mücevherim var. Bunları alamıyorum. Öncelikle mücevherlerimi harcamam lazım. Ve bunları alırken de aşağıdan videoya beğenip kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Tamam, bunları dediğim gibi harcamayacağım. Ben buradan hemen altınları ve rozetleri alayım hızlı bir şekilde ve ben 28'e kadar gideceğini hiç tahmin etmedim bu arada. Hemen buradan bu arada elmaslar falan da geliyor. 1000 tane çok güzel şey geldi. Ya bu Brawl Pass'in Plus'ın daha doğrusu ayrıcalıkları aşırı güzel. Hani bak sırf bir tane kademeden 2500 güç puanı geldi ve bu hesabınızı maxlamanıza çok bir etkisi oluyor. Altınları saymıyorum bile. Hemen buradan elmasları hızlı alayım. Star Drop'ları en son açacağım. Valla güzel elmas topladık hani buradan. Altında kastık. Hesabım zaten maxlamaya çalışıyordum. Bunu almayacaktık. Hesabım benim önceden max'tı bu arada. Tamam. Benim aslında hedefim şeydi ya. Ta bitirdikten sonra açmaktı. Hepsini rahat rahat bir şekilde videoda alayım. Erken geldi. Hemen geldim geldim geldim. Başka alacağım bir şey yok zaten. Kredi ve mücevherleri almayacağım. Enderleri açayım. Yıldız güçlerini. He, tamam. Çok şey çıkacağını sanmıyorum bu arada da. Abi hep ender veriyor. Bu Brawl Pass'in Star Drop'undan hiçbir şey vermiyor yani. Şu ana kadar verdiğini hiç görmedim hani. Bir kere verdi. Destansı verdi. 500 şey çıkar mı? 100 güç puanı çıktı. Onun haricinde alabileceğim ekstra bir şey kalmadı arkadaşlar. Hemen buradan adımızı da şekilli yapalım. Zaten ben bayağıdır bir aşamalı kasmaya çalışıyorum. Bir gizemli olduk fakat efsanevi olamadık muhtemelen, bilmiyorum. En yakın zamanda da olmaya çalışacağız. Hemen buradan savaş topuna girelim. Map'imiz bu şekilde. Ne alabilirim burada? Düşük kupa almayı deneyeceğim. Yeni karakteri oynayacağım hatta. Ya da tamam, hiç uzun zaman önce oynamadığım bir karakteri oynuyorum. Darryl'ı bayağıdır oynamıyordum. Vallahi dediğim gibi Darryl'ı uzun zamandır oynamıyordum. Hani eskilerden bir sevdiğim karakterdi fakat çok antikomik geldi bana. Keşke Colette vermeseydi Darryl'a. Aksesuar yıldız gücü hiçbir şey denemedim bile bu arada. Rastgele aldık ama çok kötü oynayacağım muhtemelen dediğim gibi. Bu arada arkadaşlar 3000 abone olacağız, az kaldı inşallah. Yavaş yavaş 3000 aboneye doğru yaklaşıyoruz. Topu ultiyle attım, <laughs> lanet olsun. Sizler de abone değilseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz. İleride çok güzel planlarım var. Hani kanalımın para kazanması açıldığı zamanlarda sizlere manyak çekilişler yapmayı planlıyorum. Abi adamlar golümüzü atmış, çok güzel de ben oynayamadım ya hani. Hiç zevk vermedi yani bu oyun. Darryl'ı salacağım. Darryl'ı salacağım hemen. Seni alayım bari. Abi adam fail attı bize. Çok kötü. Ama ben yine de seni alacağım. Yarın bırakmayayım işimi. O beni aldı. <laughs> Az önceki Daryl performansından sonra bir yeni karakter alayım dedim hani. Çok ısınamadım ben bu karaktere. Ne kadar OP olursa olsun. Ne bileyim hani yıldız güçleri vesaire her ne kadar güçlü olursa olsun ben ısınamadım. Hani bu şekilde uzun süre bir menzilde hedefe işaret atmamız yani benim için biraz zor oluyor. Sırf benim için değil hani herkes için zor oluyordur ve bu çemberin içindeyken zehir atmasını ben aşırı sevdim ya. Zaten yanlış aksesuar almışım ya. Zıplama yerine şey almışım. Duvarların içinden geçen. Hani hangi aklı aldım bilmiyorum. Ben bunu buraya atayım da iyileşeyim. Ben bunlara bir tane vurayım. Abi <laughs> adamlar harcıyor bize. Vurduk mu? He, çok güzel. Zehirlenmediler ama. Abi adamlar bot geliyor ya dediğim gibi. Zaten bu karakterin videosunu çektiğimde ilk maçımızı <laughs> botlara yenilmiştik. Çok kötü olmuştu. Fakat bu şekilde tamam, bu oyun yenilmeyeceğim botlara. Çok güzel, ikinci golümüzü hızlı hızlı attık. Valla bayağı sağlam kupa kasıyoruz ya. Hemen buradan 25 kademeyimiz zaten tamam. Yeni şey gelmedi. Gelmiş hatta. Bunları açayım da yine bir şey çıkmadı ya. Abi niye güzel bir şeyler çıkmıyor bu Brawl Pass'in Star Drop'larından bilmiyorum. Vallahi rastgele karakterlerle oynuyoruz. Dediğim gibi de Gus'la alayım, Gus'la oynayayım. Güzel bir kostümümüz de varken karşı takım bayağı sağlam bu arada. Bot atmadı. Muhtemelen bilmiyorum yener miyiz yenilir miyiz. Takımımın da iyi oynaması lazım. Zaten düşük kupayız. Hani yenilsek de çok bir önemi yok. Adam dönüyor baksana şuna. Ya şu sinek karakterden var ya, alışmışım böyle uzun süre tutuyorum elimi nişana. Vallahi helal olsun, nasıl attığını bilmiyorum.
Time to
Tekrar dediğim gibi şu Angelo'yla karıştırıyorum hani. <laughs> Uzun süre Angelo oynayınca böyle uzun süre basılı nişan almak zorunda kalıyorum ya. Atsam bir işe yarar mı bilmiyorum da atayım yine de al. Bir işe de yaramadı. Keşke kendim atsaydım ya. Oo. Lan bir tane aksesuar atayım dedim olmadı. Ben bizim adamı kurtarsaydım böyle. Çok güzel. Yani keşke o dönüşmeseydi ya. Atar mıyım? Muhtemelen atabilirim. Bir şey deneyeyim ya. Yapamadım. Çok güzel, bu maçımızı da aldık. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim ve buraya kadar izleyenler yoruma nasıl diyeyim rastgele bir klavyedeki emoji atarsa memnun olurum. Hani kim izlemiş onu anlayabilirim. İleride olacak olan Brawl Pass çekilişleri ve elmas çekilişlerinden haberdar olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.